Merhaba arkadaşlar. on beş Nisan iki bin yirmi Happy Valley Hong Kong altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Bugünkü yarışlar çok zor. İki tane altılı ganyan var. Bu birinci altılı ganyan tahminimdir. Birinci ayakta altı, on, beş, on bir yeterli. Daha da geniş oynayanlar bir ile üçü ilave edebilir. İkinci ayak sekiz, on yeterli. Üçüncü ayak üç, beş, iki, dokuz, on iki yeterli. Daha farklı bir kurguda üçüncü ayağa yedi, on bir, altı, sekiz de ilave edilebilir. Dördüncü ayakta iki, bir yeterli. Daha da geniş oynayanlar on, üç, yediyi ilave edebilir. Ya da daha farklı bir kurguda dört ile dokuz da ilave edilebilir dördüncü ayağa. Beşinci ayakta on bir numarayı tek çıkarttım. Ama rakipleri var. Ben tek atacağım. Rakipleri şu şekildedir. sekiz, on iki, altı, üçtür. on birin rakipleri. Yine altıncı ayakta iki numara alternatif tekimizdir. Rakipleri yedi, beş, on, on birdir. Daha da geniş oynayanlar üç ile dördü de ilave edebilir. Bu Happy Valley birinci altılı ganyan tahminidir. İkinci altılı ganyanı birazdan paylaşacağım. Herkese bol şanslar.